Merhaba, ben Tınaztepe Galen Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden diyetisyen Merve Altın. Bugün Seyra Hanım bizimle. Biraz onun serüveninden bahsetmek istiyoruz size. Seyra Hanım polikliğinimize başvurduğunda aslında diyete girmek gibi bir düşüncesi yoktu. Kendisi çok aktif spor yaptığı için ayrıntılı analiz cihazında bir analiz yaptırmak için bize başvurdu. Daha sonra analizini yaptığımızda vücudundaki yağsız dokunun yağ kütlesine oranının yeterince iyi olmadığını saptadık. Biraz daha soruşturduğumuzda adet düzensizlikleri yaşadığını fark ettik ve bunun üzerine birlikte çalışmaya başladık. Seyra'cığım, zor oldu mu senin için?
Evet, zor oldu çünkü belli bir diyet düzenine kendimi alıştırmıştım ve sizin sayenizde bunun dışına çıkabildim ama zorlukları da oldu tabii ki. Gereken kaloriyi aldığımı düşünüyordum kendi vücuduma ama onun çok çok eksiğini aldığımı fark ettim sizin sayenizde ve sizin yönlendirmelerinizle beraber vücuduma gereken kaloriyi alıp hem kas kütlemi arttırıp hem yağ dokumu arttırıp daha sağlıklı bir vücuda sahip oldum.
Seyra Hanım'la diyet uygulamaya başladığımızda aslında zorluklar yaşadık. Çünkü alıştığı bir düzen vardı ve bunu kırmak biraz zor oldu. Kendisi çok sağlıklı ve yeterli beslendiğini düşünüyordu. Başta uygulamaya çalıştığımız şeyleri reddetti, yapmak istemedi. Bir takım sorunlar yaşayabildik ama daha sonra orta yolu bulduk kendisiyle.
Evet. Beni en çok zorlayan şey aslında karbonhidrat alımı olmuştu.
Evet.
Evet.
Ekmek yedirememiştim bir süre.
<laughs> Ekmek, ekmek yemiyordum ve hiçbir türlü tahıllı gıda da tüketmiyordum. Yulaf dışında vücuduma alacağım şeylerin bana zarar vereceğini düşünüyordum ama tam aksine bunlar bizim asıl enerji kaynaklarımız ve vücutta en çabuk yanan şeyler.
Evet. Peki bu e, popüler diyetleri uygulama fikri nereden geldi? Çevrende bunu yapan çok arkadaşın var mıydı?
Hem arkadaşlarımdan hem de sosyal medyada yanlış diyet algısından kaynaklı bunlar. Herkes kendini diyetisyen sanıyor ve kendi kafasına göre diyetler uyguluyor ama sizin gibi bilinçli insanlara gelip, bu bölümü okumuş insanlara gelip bilgi almak varken onlara uygulayıp hayatlarımızı mahvediyoruz aslında.
Lütfen sizler de internette okuduğunuz bilgilere itimat etmeyiniz. Beslenme kişiye özgüdür. Ee, beslenme uzmanı tarafından düzenlenmelidir. Sizler de alanında uzman kişilerden yardım almak isterseniz Tınaztepe Galen Hastanesi'ne bekleriz.